Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A Y T coğrafyada çevre ve toplum konusundan biliyorsunuz A Y T'de hemen hemen her sene soru gelir arkadaşlar. Bununla alakalı ben de sizler için soru çözümü yapacağım. E, videoya başlamadan beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuzda ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün faydalarından biri değildir demiş arkadaşlar. Şimdi geri dönüşümün faydası çevre kirliliğini azaltır. Doğru. Enerji tasarrufu sağlar. Doğru. Ürün kalitesi artar. Şimdi geri dönüşümde ürün kalitesi artar mı arkadaşlar? Çok fazla ürün kalitesi olmaz. Azalır. Tamam mı? Bu yanlış. Üretim maliyeti azalır. Evet. Doğal kaynaklar ne olur? Korunur. Doğru. E burada yanlış cevabımız ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza şöyle. İkinci sorumuz bayağı büyük bir soru arkadaşlar. Şimdi bize bir alan vermiş. Şimdi bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz seksen beş, iki bin, iki bin beş ve iki bin on, e, yıllar arasında yukarıdaki görselde Borneo Adası'ndaki orman varlığının bin dokuz yüz elli yılından iki bin on yılına kadar geçirdiği süreç gösterilmiştir. bin dokuz yüz elli yılından adanın neredeyse tamamını kaplayan yağmur ormanları bin dokuz yüz elli yılından itibaren adadaki hızlı nüfus artışı ve kereste ihracatı nedeniyle büyük oranda yok olmuştur. iki bin on yılı itibariyle yağmur ormanları Borneo adasının yalnız yüzde otuz beşini kaplamaktadır. Bu arada Borneo odası, adası dediği yer Endonezya'da arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Aşağıdaki hangisi Borneo adasında yaşanan orman tahribatının doğrudan ortaya çıkardığı çevre problemlerinden birisi değildir? Bakınız, doğrudan ortaya çıkardığı çevre problemlerinden birisi değil diyor. Bak, doğru. Şimdi ozon tabakasının incelmesine neden, incelmesi neden olması. Arkadaşlar bu doğrudan bir etki değildir. Tamam mı? Bu doğrudan değil. Yani bu dolaylı bir etken. Tamam mı? Dolaylı. Şimdi bu kalsın. Yeraltı suyunun oluşumunun azalması. Evet, doğru. Doğrudan bir etkendir arkadaşlar. Doğal bitki ve hayvan popülasyonunun azalması. Evet. Sel ve taşkın riskleri artış göstermesi. Erozyon riskinin günümüze doğru artış, yani günümüze doğru artış göstermesi. Evet, erozyon nedir? İşte toprağın süpürülmesi. E, erozyon nerede gerçekleşir? Ağaçların kesildiği alanda çok fazla olur arkadaşlar. Tamam mı? Ağaçsız bölgelerde erozyon fazla olur. E bu yüzden doğru cevabımız dolaylı yönden olduğu için ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Yani ormansızlaştırma vardır arkadaşlar. Hani ozon seyrelmesinin sebeplerinden. Tabii ki bu dolaylı bir etkidir. Tamam, şimdi gelelim üçüncü soruya. Evet, üçüncü sorudayız. Sanayi devrimiyle gelişen ekonomik faaliyetler doğadaki kaynakların aşırı kullanımına, bu da küresel çevre sorununa neden olmaktadır. Buna göre aşağıdaki çevre sorunlarından hangisi diğerlerine göre daha dar bir alan etkilemektedir? Şimdi ışık kirliliği, yani ışık kirliliği daha çok nerelerde arkadaşlar? Şehirlerde. Asit yağmurları, bu bayağı bir geniş bir alandır arkadaşlar. Asit yağmurları tam dar değil.
Biyoçeşitliliğin azalması, bu da geniş alan. Küresel iklim değişikliği, yani buradaki en de şeyi e, geniş kapsama sahibi. Yani en geniş bu. Tamam, en geniş. Çölleşme. Evet, çölleşme de aynı şekilde arkadaşlar e, geniş alanı kapsar. Ama <clears throat> burada lakin ışık kirliliği sadece dar bir alanı ifade eder arkadaşlar. Ya, şimdi dördüncü soruya gidelim. Evet arkadaşlar, dördüncü soruda bir dünya haritası görüyorsunuz. Dünya haritasında işaretli alanlar var. Ülkelerin gelişmiş düzeyi genellikle doğadaki kaynakların daha verimli, çevreye duyarlı bir şekilde kullanılmasıyla doğru orantılıdır. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangisinde kaynaklar diğerlerine göre daha verimli ve çevreye duyarlı bir şekilde kullanılır? Yani diyor ki gelişmiş ülkelerde e, çevreye daha duyarlı bir şekilde kullanılır diyor arkadaşlar. Yani özellikle bundan bahsediyor. Şimdi beş, bu beşin bulunduğu yerde Brezilya yer alıyor. üçün bulunduğu yerde Orta Afrika Cumhuriyeti diyelim. Orta Afrika Cumhuriyeti. dört Hindistan. birin bulunduğu yerde Moğolistan. ikinin bulunduğu yerde Finlandiya yer alıyor arkadaşlar. Finlandiya ya da İsveç sınırları içerisine giriyor. E şimdi burada en gelişmiş ülke hangisi arkadaşlar? Finlandiya oluyor değil mi? Mesela iki numara. Yani sürdürülebilir kullanımda da daha verimli kullanımda da doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, beşinci soruya gelelim şöyle. beş. Aşağıdaki atık ürünlerinden hangisi geri dönüşüm neticesinde tekrar kullanılamaz demiş arkadaşlar. Şimdi gazete kağıdını tekrar kullanabilirsiniz. Cam şişeyi tekrar kullanabilirsiniz. Çünkü cam şişe nedir? Kuma geri, geri dönüştürür. Tıbbi atık. Arkadaşlar tıbbi atıklar tekrardan geri dönüşüm içerisinde kullanılamaz. Yani şöyle. Çünkü hatta biliyorsun mesela bu tıbbi atık şeyleri ayrı bir yerde depolanır arkadaşlar. E, plastik şişe evet kullanılır. Salça kutusu geri dönüşümüş kullanılır. Hangisi kullanılmaz? Tıbbi atık kullanılmaz arkadaşlar. Altıncı soruya gel. Altı. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüm uygulanamaz? Yani hangisinde geri dönüşüm yok? Plastikte geri dönüşüm var. Kömürde geri dönüşüm var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar bu nedir? Doğal kaynak ya da işte fosil. Yani fosil yakıtlar da geri dönüşüm olmaz arkadaşlar. Çünkü yakıyorsun artık bunu, bitiyor işi. Pil geri dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Pilleri de. Yani atık piller, toplama yerleri, alanları var. Kağıt zaten var. Elektronik atıklar son yıllarda reklamları da çok fazla kullanılmaya başladı arkadaşlar. Elektronik atıkların. Bu yüzden doğru cevap B seçeneği olmuş oluyor. Evet, yedinci ve son sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, yedinci soruya geldik. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangisinin beşeri sistemleri doğrudan etkilediği söylenebilir? Bakalım. Doğal kaynak kullanımının hem doğal hem de beşeri sistemler üzerinde olumsuz etkileri vardır. Bunlardan bazıları: atmosferde sera etkisi oluşturan gazların birikmesi, beşeri sistemleri, barajların kurulmasıyla yerleşmelerin yer değiştirmesi. Yani beşeri sistemden kastettiği yine insanları etkilemesi arkadaşlar. Ve yalnız dikkat edin, bakın soruda yine doğrudan ifadesi kullanılmış. Yani direkt olarak etkileyecek. Şimdi bak, atmosferde sera etkisi oluşturan gazların birikmesi, tamam bu etkiler ama dolaylı yönden etkiler. Yani bunların içerisinde bir sürü durum söz konusu olacaktır arkadaşlar. Ee, burada barajların kurulmasıyla yerleşmenin yer değiştirmesi, yani sana neye sebep oluyor? Aslında göçe sebep oluyor arkadaşlar. Yani göç de nedir? İşte direkt etkilidir. Yani direkt zaten ne oluyor? Doğrudan. Bakalım. Akarsu yataklarının değiştirmesi sonucu göl alanlarının daralması. Yok. Kıyılarda hani bu da dolaylı yönden işte kuraklık artar, işte o bölgedeki tarım arazilerinin e, verimi düşer gibi söyleyebilirsiniz. Kıyılarda yoğunlaşan sanayi tesislerinin deniz ekosistemlerinin biyoçeşitliliği azaltması, bu da doğrudan değil. Yanlış arazi kullanımının erozyonu arttırması gibi özellikler. Ve bu da doğrudan değil arkadaşlar. Ve burada doğrudan etki hangisi? iki numaralı seçenek. Yani sizi direkt olarak etkileyen, e, göçe sebep olan, yani yerinizden, yurdunuzdan eden barajların kurulması ve barajlarda sular altında kalmasına e, sebep olduğu e, barajlar diyelim arkadaş. Mesela örnek verelim buna. Şöyle diyeyim. Hasankeyf Barajı. Yani mesela Hasankeyf tarihi bir alan, baraj yapılmasıyla sular altında kalmıştır arkadaşlar. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.